Gençler herkese merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomda gün içerisinde bıraktığım ödev sorusunun çözümünü yapacağım. Şimdi sorunun çözümüne geçmeden önce belirtmek isterim ki ben bu soruyu çok beğendim arkadaşlar. Bence bu sorunun oldukça güzel, orijinal bir yorumu var. Tabii ki de bu benim görüşüm. Çözümü gördükten sonra sizlerin de bu soru hakkındaki görüşünü oldukça merak ediyorum. Yorum kısmında belirtirseniz oldukça sevinirim gençler. Şimdi lafı fazla uzatmadan sorumun çözümüne geçiyorum. Siz de ilk başta mutlaka bir videoyu durdurup kendi başınıza deneyin tabii ki de. Hadi bakalım sorumuzun çözümüne başlayalım. M eleman reel sayı olmak üzere bu denklemi sağlayan tam olarak iki farklı x gerçel sayısı bulunmaktadır. Buna göre m kaçtır? Şimdi gençler şöyle düşünelim. Elimizde 3. dereceden bir denklem var. Ama bu denklemi sağlayan sadece iki farklı x gerçel sayısı mevcut. O halde arkadaşlar bakın ben bu 3. dereceden denklemin köklerine A, B ve C olsun demek istiyorum. Bakın bu altını çizdiğim ifadeden benim yapmam gereken yorum şu. Demek ki bu 3 tane kökten 2 tanesi birbirine eşit, bir diğer kök de onlardan farklı arkadaşlar. Bakın bu yorumu yaptıktan sonra soru daha kolay bir şekilde çözülebilir hale gelecek. İki farklı x gerçel sayısı bu 3. dereceden denklemin kökü ise demek ki arkadaşlar bunlardan iki tanesi birbirinin aynısı, bir diğer kök de onlardan farklı olacak. Şimdi şu denklemi gelin sizlerle biraz oluşturalım. Bu denklemin köklerinin ben A ve C olduğunu biliyorum. O halde unutmayın ki baş katsayısı 1. O halde bu denklem 1 çarpı x eksi a'nın karesi, iki tane kök ortak çünkü, çarpı x eksi c olarak yazılabilir arkadaşlar. Bakın bu denklemle bu denklem arkadaşlar aynı. Şimdi bu ifadeyi biraz düzenleyip polinom eşitliği yapacağım. Bakın şu x eksi a'nın karesini açtım. X kare eksi 2ax artı a kare oldu arkadaşlar. Bakın bununla x eksi c'yi çarpacağım. Pekala çarpalım. Şimdi dağıttım gençler. Bununla bunu çarparsam bakın neyi elde ettim? X küp eksi cx kare. Pekala bununla bunu çarparsam arkadaşlar bakın ne elde ettim? Eksi 2ax kare artı 2acx. Pekala son şununla da bunu çarparsam artı a kare x eksi a kare c. Pekala unutmayın ki gençler bu denklem üstteki denklemle aynı olmalı. Şöyle sileyim. Bu iki denklemde arkadaşlar polinom eşitliği yapacağız. Bakın x küpün katsayıları zaten olduğu gibi aynı. Şimdi x karelere bakalım. X karenin katsayısı burada eksi c var. Burada da eksi 2a var. Burada arkadaşlar sadece artı m var. O halde bakın m'nin eşitini buldum.
Şöyle not edeyim. M dediğim şey eksi C eksi 2A'ymış. O halde A ve C'yi bulursak bu soruyu çözeriz arkadaşlar. Bakın x'in katsayısına odaklanalım. Artı 2AC artı A kare. Pekala üst tarafta arkadaşlar x'e bağlanan gibi bir şey yok. O halde 2AC artı A kare dediğim şey 0 olmalı gençler. Burada A ortak parantezini alırsam 2C artı A'yı elde ederim. Bu ifadenin eşiti 0 olarak geldi. Devam ediyorum. Bakın sabit sayım eksi A kare C. Buradaki sabit sayım da artı 108. O halde eksi A kare C dediğim şey 108 olarak geldi. Bakın ben bu kısımdan A'nın sıfırdan farklı olduğunu, C'nin de sıfırdan farklı olduğu yorumunu yapabilirim. O halde bakın burası sıfırdan farklıysa mecburen arkadaşlar burası sıfır olmalı. O halde 2C artı A'yı sıfıra eşitlersem buradan A'yı eksi 2C olarak elde ettim. Pekala. Bakın bu elde ettiğim eşitliği burada yerine yazayım ve kullanayım. A'nın karesi eksi 2C'nin karesinden 4C kare yaptı arkadaşlar. Eksi 4C kare çarpı C dediğim şey 108'e denk. Bakın şu eksi 4'te 108'i sadeleştirirsem bunların çarpımı C küp yaptı. C küp dediğim şey eksi 27. Buradan da gençler C'yi eksi 3 olarak bulabiliriz. Bakın C eksi 3 burada yerine yazarsam da arkadaşlar A'yı da artı 6 olarak elde ettim. Bana M lazımdı. Bakın M'nin eşiti zaten bu. O halde bu da A'yı ve C'yi yerine yazalım. Eksi eksi 3'ten arkadaşlar şurası artı 3 yaptı. Eksi 2 çarpı 6'dan 12 oldu. O halde 3'ten de 12 çıkartırsam benim sorumun doğru cevabı eksi 9 olarak geldi. Gençler bence oldukça hoş bir soru. Bir yıldızımı atmak istiyorum soruya. Umarım anlatabilmişimdir. Kafanıza yatmayan bir şey varsa mutlaka yorum kısmında belirtin. Elimden geldiğince açıklamaya, yardımcı olmaya çalışırım. Umarım sizler de soruyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki sorularda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.